Merhabalar, bugün yanıma Brawl Stars'ın kralını getirdim. Merhaba Laz, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim ama estağfurullah. Sen varken senin lordluğun üzerine krallık istemiyorum yani, öyle bir durum var.
<laughs> İşte böyle de iyi yüreklisin abi sen, biliyor musun?
Lordumuzsun. Eyvallah eyvallah.
Yarın biliyorsunuz bir aksesuar turnuvası var. Aksesuar turnuvasında olan videoları izleyeceğiz beraber Laz'la. Ve beş yüz T L beş kişiye dağıtılacak. Toplamda iki bin beş yüz T L ödül olan bir turnuva var. Ve biz bunu seçeceğiz.
Evet.
Biz jüri üyesi gibi bir şeyiz yani Laz'la.
Evet, jüri üyesiyiz. Şöyle bir durum olacak. Bu videonun içerisinde bahsedelim ondan şey.
Bahsedelim bahsedelim.
Bu videonun içerisinde kısa bir anını izleyeceğiz. Asıl oylama tamamen e, yarın benim videomun içerisinde olacak. E, bilginiz olsun. Yani şu anda sadece bir ön izlemeye ne denirdi? Fragman mı? Yok. Ne?
Ön göster.
Şu anda ön gösterim gibi bir şey yapıyoruz yani, bilginiz olsun.
Ee, bu arada bildiğiniz gibi yirmi bir Haziran dünyada gündüzün en uzun olduğu gün arkadaşlar. Ve yirmi bir Haziran'da Supercell bir tane turnuva düzenliyor. Toplam ödülü elli bin lira. yirmi bir Haziran'da saat ikiden beşe kadar bir kupa yarışı olacak. Sıfır kupadan başlayıp kasabildiğiniz kadar yüksek kupaya kasacaksınız.
Evet.
Kazananlara elli bin liralık ödül var. Toplamda elli bin liralık bir ödül havuzu var. Neredeyse herkes ödül alabilir. Kesinlikle katılın. Aşağıdaki açıklama kısmından da onun katılımına gidebilirsiniz.
Link aşağıda, mutlaka tıklayın. Katılmadıysanız katılın. Eğlenceli. Evet, ön izlememize başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda gol çok güzel. Gol açıkçası ben durdurdum bu arada.
Güzel taktik yaptı.
Aynen, taktik çok güzel. Zıplatma tahtasını kullanarak ulti, ultisinin gittiği topa, değil mi?
Güzel zaman kazandı ya ultisiyle beraber.
Zıplama tahtasıyla ulaştı. Aynen.
Manyak zaman kazanmış.
Aynen aynen.
Puanın kaç peki Laz buna?
Farklı, güzel. Buna benim puanım on üzerinden mi veriyoruz?
on üzerinden verelim. Böyle birinci seçmiyor.
Tamam.
Sadece senin fikrine göre.
Tamam. B altı diyorum, altı.
altı diyor. O zaman ben de buna on üzerinden yedi veriyorum. Çünkü ben hiç böyle bir taktik yapamadım. Hep hayalimde bunları yapmak.
<laughs> Tamam ama daha iyileri vardır muhtemelen.
Daha ileri kesin var.
Neyse, devam edelim bakalım.
Sırada ikinci video.
Leon'un gadget'ını göreceğiz şu anda. Klonlayacak kendini. Bakalım ne ara kullanacak. Klonladı. Klon ne işe yarayacak?
Ne yapıyor?
Klonunu öldürmüyor Mortis.
Ha, taktik yapacak. Klon taklidi yapacak şu an.
Bir dakika, şu anda yine klon mu? Dur.
Klon gibi gidiyor. Bak klon gibi gidiyor.
Ya klon gibi gidiyor ve Mortis onun klon... <laughs> Abi klon taktiği yaptı.
<laughs>
Çok iyiydi. Klon gibi gitti değil mi?
üç yüz I Q.
Klon gibi mi gitti orada?
Durdurdum. Orada le klon gibi gitti, dümdüz yürüdü. Ben buna güzel puan veririm. üç yüz I Q. Ya da Mortis'in salaklığına puan vermeliyiz burada, bilmiyorum. Mortis de birazcık salaklık yaptı.
Bir saniye ya. Abi aynen klon taktiği. Ben bir daha izledim şu anda. Yanında böyle sağ sol yapıyor, anladın mı? Vurmuyor başta.
İlk başta vurmuyor.
Mortis bunu klon zannetmiş olabilir veya ne bileyim, enteresan. Mortis'in mallığı da olabilir. Ben buna on üzerinden yedi veriyorum.
Ben de bunu on üzerinden yedi veriyorum. Mükemmel bir Mortis mallığı. Tamamen puanı Mortis'in mallığına verdim ben yani. Leon'un taklidine vermedim aslında.
Tamam, bir daha bir tane daha izleyelim madem.
Hadi bir tane daha. Başlattım.
Oo!
Oho!
Ama bu çok yapılan bir şey biliyor musun?
Manyak taktik.
Oyunu alırsa puanım yükselir.
Oho!
Çok iyi. Karşı... Aha.
Neden böyle bir şey yaptı?
Neden bu puanım gitti ya?
Aa, birinci mi olacak?
Abi enteresan. Ee, on üzerinden ölmeseydi, kendi hata yapmasaydı puanım daha yüksek olacaktı ama on üzerinden altı verdim buna ben yine.
Ben de bunu onun üzerinden altı falan veriyorum. Ölmeseydi bir yedi sekiz hak ediyordu. Güzel taklit yaptı.
Aynen aynen, çok güzeldi ama bu çok bilinen bir şey.
Güzel taktik yaptı.
Mesela ilk Gale'ın aksesuarı daha yaratıcıydı. Bunu çok kişi yapıyor. Yani oradan aynen aynen aynen.
Yani her TikTok videosunda görülen bir şey bu aslında.
Ama on üzerinden altıyı hak etti yani.
Aynen öyle.
Güzel zamanlamayla yaptı. Tamam. Geri kalanı benim kanalımda yarın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamamen e, iki bin beş yüz liraya kazanan beş kişiyi yarın benim kanalımda izleyeceksiniz. Şimdi ne yapacağız Enzel'im? Lord'u.
Şimdi oyuna geçeceğiz. Oyunda cezalı. Benim market gene doldu Laz, biliyor musun ya? Valla sen bana artık bir şeyler aldırırsın her oyun kaybedişimizde. Bana nasıl cezalar vermek istiyor?
Ha, her oyun kaybedicimiz mi? Sana bilmiyorum. Ben hiç fikrim yok şu anda. Seni davet edeyim ben.
Direkt davet.
Şu anda ne yapalım biliyor musun Lord?
Ne yapak? Ne yapak?
Ee, toplamda ikimiz birden yedi kill alamazsak ceza vereceğim sana ama cezayı sonra söyleyeceğim. Hadi bakalım başlayalım.
Tamam. Çekiyorum hazır. Hadi bakalım.
Tamam hadi benim. Toplamda yedi kill. Sen, sen kendin hep sayalım bakalım.
yedi kill. Tamam yaparız ya. Sen profesyonel bir Brawl Stars'çısın çünkü.
Ya kardeşim ya. Sen ne diyorsun?
Aha.
Sen ne diyorsun? Ben ortaya gideyim mi?
Gitme. Kill alalım.
Gitmeyeyim mi?
<laughs> Gittin değil mi?
Gittim gittim.
Dur geliyorum dur. Ay, ilk kill'imi alacağım ben şimdi.
Bir, bir kill aldım ben. Allah!
İkinciyi aldım.
Abi, tamam.
İkinciyi aldım.
İkinciyi aldın mı sen?
Aldım aldım.
Toplam iki mi oldu şu anda? Üç mü oldu?
İki oldu. Ben bir kişi öldürdüm. Sen kaç kişi öldürdün?
Ben de bir kişi öldürdüm. İki.
Eyvah. Piper.
Piper, Allahu Ekber.
Piper kaç kaç kaç. <laughs>
Ölmedim lan. Yaşıyorum.
Bence bunu keseriz.
Hayretler içerisindeyim.
Bence onu keseriz. Kestik.
Ah be aga.
üç kill.
Tamam tamam.
dört. dört kaldı geriye.
üç kill oldu. Dikkatli ol. Onun, onun üzerine yürüyünce büyük hasar alıyorsun.
Şu Piper'a ben bulut atayım da bu bir gitsin. Öldü. dört oldu.
Çok iyi. dört.
Yukarıya giriyorum ben. Neyse onu sen alırsın.
Şöyle alıyorum bunu. beş oldu.
Eyvah eyvah, kafası geliyor. Kafası geliyor.
Dikkat et. Dikkat et.
Geldi.
Ölmedin. Gel bana doğru yanaş. altı ve yedi.
altı, yedi. Ulan ceza veremedin.
Tam.
Ben ceza gelecek zannettim.
Veremedik. Son anda.
Biz ne proymuşuz be böyle. Biz bence oynamalıyız.
Abi çok iyiydik. Çok iyiydik gerçekten.
Harbi biz otuz K kupaya kasarız biliyor musun Laz?
<laughs> Ya ben çok karanlığım ya. Nasıl düzenleyeceksin bunu?
Bilmiyorum, düzenlerim. <laughs> Tekrar oynayamasak hazır. Challenge. Yeni challenge ne Laz?
Ben yanında duruyorum.
Evet.
Sen beş kill alacaksın. Ve üstüne bir de beni koruyacaksın. Hadi bakayım.
Sen hiç ateş etmeyeceksin.
Ben ateş etmeyeceğim. Ama ben göğsümü siper ederim sana.
Bari önüme geç. Ha, kalkan yap kendine.
Göğsümü siper ederim sana.
<laughs> Mükemmel, tamam.
Tamam. beş kişi alacağım.
Kutu kıracağım mı peki? Şu kutuyu kırmama yardım et, etmeyeceğim mi sen şimdi?
Edeceğim edeceğim.
Tamam. Sen bari git casusluk yap.
Edeceğim. O kadar da değil.
Düşmanlar nerede? Sen Max'in hızlı bir şeysin şu an.
beş kill alabilecek misin? Güveniyor musun kendine?
<laughs> Güvenmiyorum ki.
Bu Sprout'u alırsın bence. Sprout'u alırsın. Ben siper ettim kendime.
Poco var. Poco.
Duysun bu hayasızca akın.
Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz.
Abi hayır. Öldür şunu, öldür şunu. Poco beni öldürecek.
Ulti atarsam gider mi?
Öldür artık, öldür.
Ulti! Ulti!
Abi öldürsene.
Abi ölmüyor, can basıyor, ne yapayım? Ölümsüz gibi bir şey bu ya.
Abi ne yapıyorsun?
Ha Sprout'a bak, Allah'ın manyağı gitti kutu kırmaya başladı.
Abi Sprout abi ben biraz ateş etmeyi.
Yapma.
Öldürmedim artık, öldür.
Öldürdüm tamam.
Tamam.
Eyvah.
Bir. Bir yandan da seni şey yapmaya çalışıyorum.
iki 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 olmadı.
Alırsın, alırsın. Ulti bastı. Alırsın.
Ben canlanayım bir.
Alırsın.
Tek atacak bana.
Gir içeri.
Girdim. Aha yeri, yerini belli etti.
Yine bastı.
Sola kaçtı.
Full, full aksesuar basıyor ya. Sprout doğacak. Geri çekilelim.
Eyvah geliyor.
Şunu al, şunu al, şunu al çabuk.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Al şunu. Ben almayacağım, al şunu.
Alamıyorum alamıyorum. Sen al sen al sen al. Yabancı yar olmasın.
Hayır ben almayacağım. Yaban... Sen al onu.
Neyse geldim.
Ben de bunu alayım. Korksunlar bizden. Ben ateş etmeyeceğim. Sadece aldım.
<laughs>
Sen onu at. Korksunlar bizden. Ben öldüm.
Bunun mantığı ne böyle?
Galiba. Abi nasıl ölmedim ya?
Abi basıyor multiyi. Ha gitti biri.
Abi bir, bir tanesi iki. iki kill. Yok bir mi?
Eyvah eyvah. Gitti. Abi senin ölmemen gerekiyor.
Ya abi ya.
Gitti bu challenge.
Ya niye ölmemem gerekiyor benim ya?
Ee, sen şu an şeysin, sipersin.
Sen kaç kill aldın?
İki kişi öldürdüm ben. Ben bir Sprout öldürdüm, bir Sprout'u daha öldürdüm.
Ha tamam o zaman.
İki kez öldürdüm ben o Sprout'u.
Şunun başında duracağım, sana vereceğim bunu.
Tamam, yaparız herhalde bu challenge ya.
Tamam al şunu. Çabuk al.
Alıyorum, alıyorum. Aha, aha üç, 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 dört.
Tamam hadi vur şuna. iki, üç. üç çok güzel. O dört olsun. dört olsun.
dört oldu, beş olsun.
dört. beş olsun. beş olsun.
beş olsun.
Öldüm. Ben öldüm.
Olmuyor abi, ölüyorum.
Abi abicim şunu öldür artık. beş.
beş, ben öldürdüm. Aha.
Harika tamam. Bitti bitti bitti. Bitti.
Bitti, tertemiz.
Bitti beş.
Mükemmel oldu vallahi bak.
Oğlum manyak mısın lan?
<laughs> beş kişi nasıl öldürdüm ben öyle ya?
Çok iyiydin. <laughs> Sen bir Rosa al bakayım ya. Sen bu haritada keskin nişancı alıyorsun.
Rosa.
Rosa bu haritaya uymaz. Rosa al kendine.
Gene mi aynı taktik?
Tamam. Tam toplamda on kill.
Toplamda on kill. Senden ben.
Evet.
Aa harita değişti.
Harita mı değişti lan? Oha, ben diğer haritaya odaklı bir şekilde challenge vermiştim.
Alırım ki.
Bu, bu haritada yapabilirsin ki.
Yaparım ki on kill ama ikimizin toplamı on kill olacak. İnşallah satmazsın las.
Tamam aynen. Yok canım satmam ben. Elimden geleni yapıyorum. Geçen maçta benim sayemde beş kill yaptım. Yok şaka yaptım ya.
Ya.
Tamam kendi sayemde yaptım.
İyi siper ettin kendini ha.
İyi siper ettim. Biraz taktiksel oynadım da.
<laughs> Aa bunlar ortaya topladı ya. Bir şey yapamayacağız.
Sen geldin değil mi?
Ben geldim de. Aa hangisine, hangi birine gideyim?
Biliyorum. Hadi al şunu, al şunu.
Poco.
Al şunu, tamam al.
Poco. üç kill mi?
Evet çok iyi.
iki kill mi üç kill mi?
üç kilo oldu.
üç kill.
üç üç.
Mükemmel. Bu beni kesemez. Ama on kill de çıkmaz buradan ya. Adamlar sekiz olmuş laz ya.
Aldı, uçtum oraya.
Mükemmel. Mayına basıyor. İkinci olduk ama gitti abi challenge.
Yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok ya.
Gitti challenge. Harbi abi kaç lira vereceksin ceza?
dokuz yüz elli taş al. dokuz yüz elli taş al.
dokuz yüz elli taş mı?
Evet.
Harbi mi?
Ben zenciyim ya.
Dükkan. <laughs> Harbi abi sen, senin karanlığı ben nasıl açacağım bilmiyorum.
Ben çok kötüyüm şu anda. Bil... <laughs> Bildiğin her tarafım simsiyah.
<laughs>
<laughs> Tişört de simsiyah. Al dokuz yüz elli taş aldın mı? Ben göremiyorum.
Aldım. dokuz yüz taş aldım ben şu an. Şimdi bak dükkanda neler olduğunu sana söyleyeyim bari.
Tamam. Tamam.
Dükkanda Max var. Mega kutu var.
Tamam. Tamam.
Destansı savaşçı var. Ve normal mega kutular var yani açtırmak. Ne açtıracağım bana?
Max'le Destansı Savaşçı'yı al.
Max ve Destansı savaşçı. Hangisini alayım ilk?
Evet, ikisini al ya.
Max'i aldım. Tamam.
Önce Destan, yani önce Max'i al. Şimdi Destansı Savaşçı'yı al.
iki yüz elli elmas gitti buna. Kaç elmas vardı la? Aha. Şimdi Destan savaşçı geliyorum. Ne gelecek lan tahmin et.
Ne bileyim Nani.
Nani? Aç. Harbi nereden bildin Laz ya?
Ya siz attım işte kafadan.
Vallahi Nani geldi.
<laughs> Ya eyvallah ya.
Harbi mi?
Eyvallah.
<laughs> Bir de mega kutuyu mu açayım?
<laughs> Tamam. Mega kutuyu da aç.
elli dokuz elmas.
Oradan karakter gelmeyecek.
kırk dokuz elmas. Karakter gelecek.
Gelmeyecek ya.
Gelmeyecek. Karakter gelmedi. La, Laz, Laz şey yaptı ya. Laz bozdu işi ya. Tamam.
Evet, başka ne var?
İlkini açıyorum. altı yaz. altı yaz Laz'ın şansına. beş yazdı.
Tamam, ikincisinden.
Tamam. İkincisinden altı yazacak. İkisinden altı yazacak. İkincisini açıyorum. A Bilmiyorum ki, az karakter var.
Kaç tane karakterim var bu arada?
Bu hesap hileci yüz yetmiş yedi ya. Bayağı karakter çıkabilir buna. beş yazdı.
Aynen.
Laz ne kadar şanslısın sen ya.
Hadi ya. Ya şanssızlık ya.
Harbi ya.
Gerçekten.
beş yazdı.
Yapacak bir şey yok abi.
Yani.
Böyle bahtsızım.
Bahtsız bedevi.
Hayatımdaki her kol, her konuda bahtsızlık yaşıyorum ya gerçekten. Şuraya bak. Bir altı yazdıramadım. Neyse. Olsun.
Aa, dükkana yeni kostüm geldi biliyor musun Laz?
Ne geldi?
<laughs> Barbar Kral bul. Ben bu hesabı daha bolu yeni açmışım. Hepinize iyi günler. Yarın Laz'ın kanalına bekliyoruz. Laz ne demek istersin izleyicilere?
Memnun kaldım. Çok teşekkürler konuk ettiğin için.
Evet, ilk tecrüben.
Ee, yarın, evet ilk tecrübem. Yarın da benim kanaldayız. Ee, bekliyoruz dediğim gibi.
Yarın Laz'ın kanalına gelmeyi unutmayın. iki bin beş yüz T L'lik ödülün kazananları açıklanacak. Hepinize iyi günler. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.